Bugün ne yapacağız biliyor musun? He? Yüzüne örümcek adam yapacağım.
Nasıl?
Joker deli değil aslında. Ne?
Ya.
Hayır. Tamam mı? Ne maskesi yapıyoruz onu da söyle.
Joker.
Joker.
Burnumun içine girdi.
Seni Joker yapacağım. De.
Ha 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 ha.
Takma takma.
Yine takım.
Bugün hangi videoyu çekeceğiz?
Yüz boyaması.
Ne?
Yüz boyaması.
Ne?
Yüz boyaması.
Ne?
Yüz boyaması.
Ne?
Yüz boyaması. Ya.
Hayır.
He he. Eve jî mal hebe ay têwêşe.
Git köle.
Qecel qacel.
Bak 2 saattir seni bekliyorum ha.
Ya ben yemek yedim, şimdi elimi yıkıyorum.
Ama çabuk gel.
Dişimi fırçalayacağım daha.
Oho! Çabuk hadi dişlerini fırçala gel, tamam mı?
Aa, sabahtan beri seni bekliyorum burada ya.
Niye burada bekliyorsun? Geç şu köşeye, geç şu köşeye, otur, beni orada bekle.
Dişim.
Geç o köşeye.
Orada oturuyorum.
Geç o köşeye. Otur. Bugün ne yapacağız biliyor musun?
Yüz boyama.
He? Yüzüne örümcek adam yapacağım. Geliyorum. Ay bir dakika lan, telefonu unuttum, bekle geliyorum. Ben örümcek adam bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 50.000 like gelirse yeni videoları getireceğiz.
Telefonu nerede?
Arkadaşlarla bir şey konuştum.
Ne konuştun çok merak ediyorum.
50.000 like gelirse videonun tamamını getireceğiz.
50.000 like, oha. <laughs> Lan, alt tarafı 250 abonemiz var lan. Bak. Şu tarafa bak. Önce yüzünü beyaza boyayacağım, tamam mı? Ne maskesi yapıyoruz onu da söyle.
Joker.
Joker. Değil mi?
Biraz sonra da örümcek adam yapacağız.
He?
Biraz sonra örümcek adam yapacağız.
Ne yapacağız?
Örümcek adam biraz sonra yapacağız.
Ya bunlar inşallah zararlı değildir ha. Neyse. Yaptıktan sonra hemen şey yapacağız ha.
Ne?
Duşa gireceksin. Tamam mı?
Örümcek adamı bundan sonra mı yapacağız?
Örümcek adamı sonra yapacağız. Dur bakalım. Ya ben sanatçıyım ya. Ben sanatçıyım ya. Dur bekle bakalım.
Çok merak ediyorum.
Kafanı kıpırdatma.
Çok merak ediyorum.
Neyi merak ediyorsun?
Nasıl oldu acaba?
Tamam, sana en sonunda göstereceğim.
En sonunda videoyu aç da göster.
Zaten videoyu izliyorsun sen. Dur bakalım.
Gözümü kapatıyorum.
Gözünü kapat. Aynen, açma gözünü. Dur bakalım şuraları da yapalım.
Oha!
Ne?
Oraya yapılmaz ki.
Her yer, her yer. Kaşlarını daha yapacağım. Bence kaşlarını direkt jiletle alayım mı?
Hı?
Jilet getireyim, kaşlarını alayım böyle.
Yok.
Senin kirpiklerin ne kadar güzel lan. Sen kim kardeşisin?
<laughs> Burnumun içine girdi.
Sakın yeme ha, dudaklarını da yaparsam yeme. Tamam mı? Gözünü kapat. Tamam. Dur önce gözlerinin etrafını yapayım.
Gıdıklanıyorum şu an.
Kıtı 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 kıtı.
Ama benim acayip zaten yürüyüşüm var. Sen Allah aşkına beyaz bırık mı yapıyorsun?
Hayır, önce yüzünü beyaza boyuyorum.
Joker de amma da deliymiş ya.
Hı?
Joker de amma da deli. Her taraf.
Joker deli değil aslında. Hepimiz aslında deliyiz değil mi?
Joker de deli.
He?
Joker de deli.
Bakayım yüzüne şimdi. Bana bak.
Sabahtan beri gözüm kapalı senin görmemiş gibi yapıyorum ha.
Tamam dur bakayım, biraz daha yapalım şurayı. Şimdi yüzünü dön. Şu tarafa dön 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 dön.
Zaten aynı evde oturuyoruz.
Hı?
Zaten aynı evde oturuyoruz.
<laughs> Aynı evde oturuyoruz. Seni görmemiş gibi yapıyorum. <laughs> Espri. Şimdi nereye geleceğiz? Bir dakika. Ya ben internette çok görüyordum bunu. Eyeliner ne demek?
Ne bileyim.
Eyeliner herhalde şuydu ya. Dur neyse, boş ver onu. Gözünü kapat tekrardan. Seni Joker yapacağım.
Yakalamıyor, kapıyı tırmanacağım.
Şu an korkuyorum.
Niye?
Hiç araştırmadım da. İnşallah bu maske şeydi. Abo dur la, yanlış yaptım. Joker'in göz altları yeşildi. Neyse yapmışken bari eyeliner çekeyim. Şöyle.
Heh, tamam, güzel oldu. Şimdi de dur bir dakika.
Dur ben geleceğim.
Hayır, bekleyeceksin.
Telefondan bakacağım.
Dur bekleyeceksin. Şöyle ha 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 desene. Ha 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 yap, gül. Gül böyle, gül gül.
Ha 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 ha.
Hayır gül böyle, çirkin gül. Ha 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 de.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ya ben şu videoyu izleyeceğim ya.
Dur bekle. Bence çok güzel oldu ha. Tam bir Heath Ledger oldun. Sana be.
Dudaklarıma niye yapıyorsun?
Gel. Dur bakayım, bana bak.
Dudaklarıma yapma. Yaparsan bak sen, ben akşam sana ne yapacağımı biliyorum.
Dur. Ay dur biraz da şöyle. Dur biri öldü. Bir dakika lan, dur bekle, biri öldü. Sela okunuyor.
O zamana kadar ben bakayım.
Bir dakika dur, kim ölmüş? Neyse. Ha ha. Hadi gül.
Ha ha.
Şöyle dur. Şurana da şöyle. Şöyle hafif.
Annem bu videoyu izliyorsa
Ha?
bir şey demedim. Arkadaşlar duydu sadece.
Neyse. Bakayım. Bence böyle daha güzel oldu. Ha dur, şurayı da böyle noktaları belli edelim.
Ya, telefonumu alacağım, gideceğim, bakacağım.
Dur bekle. Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Ben bir tam sana. Sen sanat eserisin. Ben sanatçıyım. Awesome. Awesome.
Ben
Aa bekle dur. Hayır aynayı şu an ben sana aynayı getireceğim. Bir de bekle bakalım.
telefondan bakacağım.
Şöyle. Ha ha ha.
Joker verdi ki buralar kırmızı jokerin.
Ha ha. Nerelere?
Buralar. Ben kaç gündür videosunu izliyorum.
Tamam işte. Ha ha.
Ben kırmızı mı yaptım ki?
Hı hı. Bu hangi renk?
Kırmızı.
Aynen. Dur bakalım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Merak ediyorum.
Bak bakalım şimdi. Yani 5 dakikada anca bu kadar olur. Nasıl? Baksana. Çok güzel oldu. Kalk bakalım ayağa.
Ben...
Aynadan bak kendine.
Oha!
Nasıl olmuş?
Çok kötü olmuş.
He?
Örümcek adam yapsaydın keşke.
Örümcek adam mı?
Hı hı.
Örümcek adam da yapalım mı?
Yok.
Tam örümcek adam değil. Hadi git şey yap. Yıka yüzünü.